Vize ve finalde çıkmış seri soruları yirmi sekiz. Bu videomuzda Münih Teknik Üniversitesi iki bin yirmi yılı final sınavında çıkmış bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen serilerin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu belirleyiniz. A şıkkıyla başlıyoruz. N birden sonsuza parantez içinde n artı beş bölü üç n eksi iki üzeri üç n. Sorunun soruluş itibariyle bakıldığı an kök testi uygulanacak bir seri sorusu olduğunun farkına varmalıyız. Burada içeride n'li bir şey varken üstüne de n'li bir üs koydularsa direkt kök testi sorusudur bu. İngilizcesi root test. Limit n sonsuza giderken buradaki üs neyse o kadar kök derecesini atacağız. Üs üç n ise o üssü yok edecek kök derecesi atacağız. Mutlak değer içinde yazacağız bu ifadeyi de. N artı beş bölü üç n eksi iki üzeri üç n. Buradaki üç n'ler birbirini götürür ve kök kalkar ve sonuçta limit n sonsuza giderken n artı beş bölü üç n eksi ikiye ulaşırız. Bu limitin sonucu da dereceler aynı olduğu için n sonsuza giderken katsayı oranı bize limitin sonucunu verecek. Üstteki n'in katsayısı bir, alttakininki üç. Yani sonucumuz bir bölü üç. bir bölü üç birden küçük olduğu için bu seri yakınsaktır. Sonuç birden büyük olsaydı ıraksaktı. Sonuç bir olsaydı bu test işe yaramazdı. Eğer ki kök testi uyguladığınız bir şeyin sonucu bir çıkar diye işe yaramaz çıkarsa o n'inci terim testiyle çözülen bir sorudur. Atlanmış demektir. B şıkkına gelelim. N birden sonsuza eksi bir üzeri n çarpı kök n bölü n artı bir görüyoruz. İçinde eksi bir üzeri n olduğu için alterne seri bu. Alterne seri testini uygulayacağız. Daha önceki videolarımızda da konuşmuştuk. Yakın videolarımızın birinde. Yanındakine bir bakın. Bunun limiti sıfır ediyor mu etmiyor mu? Eğer ki bunun limiti n sonsuza giderken limiti sıfırdan farklıysa bu direkt ıraksak bir alterne seridir. Şunun limitine hemen şurada bir bakalım. Bunu işlemsel olarak göstermeyin. Eğer sıfırdan farklı çıkarsa alıp onun limiti sıfırdan farklı deyip ıraksak deyin. Sıfırsa direkt alterne seri testini uygulamaya başlayın. Kök n bölü n artı bir. Burada paydanın derecesi n, yukarıda kök n var. Bunun üssü n üzeri bir bölü ikidir. Alt tarafta ise n üzeri birdir. Alt tarafın derecesi daha büyük olduğu için alt tarafın büyüme hızı daha fazladır. Alt taraf daha hızlı büyüyorsa bu giderek sıfıra yaklaşır. Yani bu limitin sonucu sıfırdır. Yani alterne seri testi bunda işe yarar. Yani bu ıraksak bir Alterne seri değil. Ama e, yani gene de bir ihtimal vardır ıraksak olma ihtimaline dair. Iraksak, kesin olarak ıraksak değil diyelim. Yani bunun sıfıra eşit çıktığı durumda bunun hala ıraksak olma ihtimali vardır. Ama ıraksak direkt diyemiyoruz. Onu yani n'inci terim testi kullanılıyor aslında burada. Burada şimdi alterne seri testine geçiyoruz. Alterne seri testi. Birinci şartı A n'in yani şu eksi bir üzeri n dışındaki kısmın sonucunun daima pozitif etmesi gerekir. Sıfırdan büyük sonuçlar üretir. N birden sonsuza kadar koyuyoruz. bir, iki bu değerler için kesinlikle her zaman sıfırdan büyüktür bu. Her değer için bu şartı sağlıyor. İkinci şart A n azalan olmalıdır. A n artı birden A n'i çıkarttığımızda sonuç sıfırdan küçük çıkıyor olmalıdır. A n artı bir burada n gördüğümüz yere n artı bir yazıyoruz. N artı bir bölü n artı bir artı bir eksi kök n bölü n artı bir. Şimdi burada karar veremediğimiz bir durum oluşuyor. Çünkü pay kısmı da değişti. Ama burada şunun farkına varmalıyız. Pay kök içinde. Pay arttı. Ama payda kök içinde olmayan bir n artı bir yazdık. Paydanın büyümesi payın büyümesinden daha büyük. Yani bundan daha küçük bir şey haline geldi. Hadi karar veremiyorsunuz diyelim. N yerine bir tane değer koyun mesela. N yerine bir koyalım. Buraya bir koyunca kök iki bölü aşağıya bir koyunca üç. Buraya bir koyunca bir bölü iki. bir bölü iki sıfır nokta beş gibi bir şey eder. Kök iki bir nokta dört gibi bir şeydir. bir nokta dördün üçe bölümü sıfır nokta beşten daha küçük bir şey verir. Yani sonucun negatif çıktığını görebiliyoruz. Anlamasanız da öyle deyin geçin. Yani karar vermekte zorlanıyorsanız bir iki sayı verin, bir tane negatif çıktığından emin olduğunuz şey buluyorsanız öyledir deyip geçin. Ya da paydaları eşitleyip burada uzun uzun ispatlamaya çalışın. Bazı hocalar burada somut olarak kendisine bunun sıfırdan küçük olduğu gösterilmezse puan kırabilmektedir. Bazı hocalar takıntılıdır burada. Yani bunun açık bir şekilde öyledir deyip geçmek bizim klasik davranış tarzımızdır. Ama bazı hocalar neden öyle? Bana somut olarak ispatlamadın gibi laflar söyleyebilir. Hocanıza bir bakın. Ne yapıyor işlemleri, soru çözerken nasıl davranıyor? Ona göre buradaki gidişata karar verin. Yani A n azalan dedik biz burada.
Şimdi üçüncü şartımızda bunun limitinin sonucunun sıfır çıkması. O da sağlanırsa bu seriye yakınsak diyeceğiz. Limit n sonsuza giderken kök n bölü n artı bir eşittir sıfır. üç şartta sağlandığı için bu serimiz yakınsaktır. C şıkkına geldiğimizde ise yine bir alterne seri görüyoruz. Yan tarafının limitinin sıfır çıkmadığını görebiliyoruz. Limit n sonsuza giderken n bölü n artı üç eşittir bir. Bu eşit değil sıfır. Bu nedenle buna da nth term test diyebilirsiniz. Nth term testin alterne seriye de bu şekilde uygulaması vardır. Yanındaki eğer eksi bir üzeri n'i bulaştırmıyoruz işe. Yanındakinin eğer sonucu sıfırdan farklıysa bu alterne seriye direkt ıraksak diyebiliyoruz. Bu nedenle bu seri ıraksaktır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.